Herkese yeni bir İzmir gününden merhaba arkadaşlar.
Merhaba, videomuza hoş geldiniz.
Bugün Bostanlı Pazarı'ndayız.
Evet, bu arada dört yıl.
yirmi liraya otuz liraya tişört arıyoruz abi.
yirmi abartmayalım artık.
Ölücüyüz. E, otuz olmaz mı?
<laughs>
Tam yüz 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 artık, eskisi gibi değil fiyatlar.
Bu arada biz dört yıldır beraberiz. Geçen hafta dördüncü yılımız oldu ve sürekli her yıl İzmir'de yaşamamıza rağmen Bostanlı Pazarı'na gideceğiz. Bostanlı Pazarı'na gideceğiz. Hiç nasip olmamıştı. Bugüne nasipmiş.
Buradan bir gönder göndermeyi de yaptı.
Ve birlikte gidiyoruz.
Dert yıldır.
Hayır hayır. Ne alakası var aşkım?
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Hadi başlayalım.
Bu greve çıkanların, otobüsü sürmeyenlerin, bizi böyle rezil edenlerin hepsini tek tek öpüyorum. Cemil Tugay'ın da arkasındayım. Verme. Hepsini kov. yirmi üç bin tane işini yirmi üç bin de kov.
Bulur muyuz? Çalışan var mı ya?
Ulan bir dünya insan var ya İzmir'de. Bir dünya parasız insan var. Hepsini kov. Vallahi bile. Ben geçinirim, asgari ücretle geçiniyorum. Onlar nasıl seksen bin lirayla geçinemiyor?
Aynen.
Bırak hepsini kov, hepsini. Senin de arkandayız Cemil Tugay.
Bravo abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sendika tarafından istenen maaşlar doksan bin yüz bin lira. Maalesef ki bu ülkede okumuş insanlar bu maaşları alamıyor. Gerçekten ben de esnafa hak veriyorum. Sonuna kadar da esnafın arkasındayım. Bu halkımızı çok mağdur ettiler. Umarım kendileri de aynı şeyi yaşarlar. Gördüğünüz gibi fiyatlar neredeyse yarısının yarısı yani. elli liraya çilek var Bostanlı Pazarı'nda. Normalde çilek yüz elli lira, yüz altmış lira başka yerlerde insanlara satmaya çalışıyorlar. Bahar da börek aldı sağ olsun, yemek yiyeceğiz dedik. Börek aldı, börek yiyor. Ben yiyeceğim artık yemek.
Yo, ben gene yemek yerim. Ben bir boğa burcuyum.
Sen incir ağacı. Evimizin incir ağacı. Gördüğünüz gibi aşırı kalabalık ama fiyatlar çok uygun pazarda. Ne kadar?
on lira patates.
<laughs>
Kardeşim ünlü olacağım demiştim değil mi? Bak röportaj yapıyorum artık. Kardeşim pazarın dondurmacısı benim. Herkesi beklerim. Bostanlı pazarındayız.
Nedir abi fiyatların?
yirmi beş T L kardeşim topumuz. Kendimiz yapıyoruz. Kendim pastacıyım.
Organik diyorsun yani.
Organik.
Dışarıdakilere benzemez değil mi?
Direkt kalka. Yok kardeş.
Bütün pazar biliyor seni.
Evet. Hadi.
Şöyle alayım seni.
Çekebilirsin kardeşim.
Evet. Herkesi bekleriz.
Abi bizden gelenlere ne yapıyorsun?
Onlara e, söylesinler kanalın ismini. Torpilli dondurma ver, vereceğim.
Tamam. Yılmaz Akkaya ismini verene torpilli dondurma, doğru mudur abi?
Aynen. Kan- kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir insan kendisi.
Abi çok teşekkür ederiz.
Ne demek kardeşim?
Hayırlı işler dileriz, kolay gelsin.
Gel ben de abone olayım kardeşim.
Çok güzel. Bayıldım ben.
Bir kilo börek aldık.
Bir kilo almadım.
Ya bir ton börek aldık. İki kişi doyarız. yüz kırk lira. Bir de çok güzel patlıcanlı.
Arkadaşlar her çarşamba artık Bostanlı Pazarı'ndayız. Chanel'in gözlüğünü altı yüze bulduk. Daha ne olsun. <laughs>
Hem de orijinal.
Evet, ithalmiş.
Aldım aldım. Yılmaz Akkaya.
Hayatımda hiç duymadım.
Yeni de ondan daha beş yüz takipçimiz var.
Yeni. Hayırlısı olsun.
Ama olur ya, izleniyor videolarımız yavaş yavaş.
Olur olur, niye olmasın ya. Yavaş yavaş. Her şeyin
Senin çantalar kadar daha kaliteli değil bizim kanal.
estağfurullah. Olacak olacak, yavaş yavaş.
<laughs> Olacak.
Göreceğiz.
Arkadaşlar şöyle çok güzel saatler var. dört yüz liradan başlıyor saatler. Ya burada bulamayacağınız şey yok yani gerçekten. Tür tür.
Kızlar, mikrofon alabilir miyim? Kızlar, sevgilinizden parayı alıp Bostanlı Pazarı'na geliyorsunuz. Ama kız kıza, erkeklerle gezilmiyor.
Çek çek.
Seni seviyorum aşkım.
Alır o zaman.
Bobby, şurayı çek. Victoria's Secret'lar iki yüz elli lira.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim. Fena çakma ama.
Abi Victoria's Secret. Victoria's Secret. iki yüz elli lira ha.
Vallahi billahi. Ama aşırı çakma yani.
Nereden biliyorsun çakma olduğunu?
Kapaklarına baksana.
Kamerası. Çıkar bir tane göster.
Bear vanilya var mı elinde abi? Abi orijinal değil değil mi? Vallahi orijinal gibi kokuyor.
Evet. Orijinalinin aynısı kokuyor arkadaşlar.
Göster kameraya.
Bostanlı Pazarı'na gelin. Victoria'lara para vermeyin.
Al bir daha söyle baştan.
Diyorum ki Victoria'lara para vermeyin. Gelin Bostanlı Pazarı'ndan alın. Birebir kokuyor ama kalıcılığına bir şey diyemem.
Ne kadar?
iki yüz elli lira bedava.
Bence de. Normalde ne kadar?
Ee, bir sekiz yüz, bir altı yüz falan.
Dostum kolay gelsin.
Hayırlı işler. Arkadaşlar Gaffur'un pijamasını buldum. Ve elli lira sadece ve pamuklu. Polyester değil. Haberiniz olsun.
Abi bir ton pijama var. Hepsinin fiyatları elli lira.
elli lira.
Dışarıda ne kadar var?
Rahat. Altın sadece iki yüz ellisi vardır. Yani minimum yüz ellisi vardır. Ama marka almak istersen Penti'de falan pijamalar bin üç yüz liradan falan başlıyor ortalama.
Abi böyle spor şortları var. Under Armour'un ve yukarıda asılı olanlar. Bunların fiyatları iki yüz elli üç yüz T L arasında değişiyor. Gidip mağazadan almaya kalksanız bin liradan aşağı değil.
Cinler
Ve kaliteleri de kötü değil yani, birebir. Kokuyor mu?
gerçekten Victoria's Secret elimde kokuyor. Kızlarım Longchamp'lar dört yüz lira falan. Abi Bostanlı Pazarı'na diyorum ya, erkek arkadaşlı değil. Kız kıza ve paralı geleceksiniz.
Ya paralı dediğin ne kadar ki zaten?
Aşkım yani böyle iyi bir parayla her tezgahtan bir şey alınması gerek. Anladın mı? Şimdi benim her tezgahta içim kalıyor mesela.
Ben çok üzülüyorum abi. Ağlıyorum yirmi dört saat ya. yirmi dört saat ağlıyorum kardeşim. Bu nasıl bir saçmalık ya?
Çoğu e, lüks terlik markasının burada replikaları var ve çok uygun fiyatlı.
Abi göstersene.
Birkenler.
Bir saniye çeviriyorum.
Yani tamamen birebir aynısı olduğunu söyleyemem tabii ki de ama herkes bize bakıyor. Çok utandım ya.
Abi anlat dur, insanların öğrenmesi.
üç yüz yani hayır ya, devam edelim.
Al baştan al baştan.
Doğaçlama olsun.
Tamam baştan al sen orayı doğaçlamayı. Ben düzelteceğim orayı. Sen tanıt orayı bir.
Tamam.
Ben zaten bunu komple ekleyeceğim için öyle yaptım.
Diyorum ki birebir aynı değiller ama yani üç yüz elli lira olduğu için çok uygun. İki sene önce
Abi üç yüz elli liraya şu an ne alabiliyorsun ki ya? Baksana şuna.
Birkenler için gayet iyi bir fiyat.
Ben giyerim ya bunu. Yani gayet de giyilir yani.
Aşk, aynen.
Bence gayet güzel.
Sadece birebir aynısı değil ama yani ayakta da çok fark edilmez diye düşünüyorum.
Bire bire aynısı. Bir farkı yok.
Amca birebir de aynısı değil şimdi. <laughs>
Orijinal. Bak geçen bir tane müşterim geldi Almancı, yemin ediyorum şunu aldı elinden. Bak.
kırk beş kırk beş dakika baktı etine şeyine.
Ama sambalar normalde de çakma duruyor
Ama gerçek.
Biri biri aynısı.
gerçekten. Samba evet, sambaya bir şey diyemem.
Ama abi zaten bu fiyatlara daha ne kadar iyisini çıkarabilirsin ki?
Ya A kalite bu kadar.
Yani
Evet evet haklısın, kolay gelsin.
üç yüz elli liraya şu an abi tuvalet terliği alan insanlar var üç yüz elli liraya yani.
Doğru gezer.
Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Hadi gidelim, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Abi şu meyve fiyatlarından da bir bahsetsene bana.
Bu arada arkadaşlar ben Antalya'dan daha dün geldim. Ee, artık üçüncü sınıf oldum. Dönemim bittiği için İzmir'e aile evime döndüm ve e, geçen hafta kız arkadaşlarımla yurttan pazara gittik. Çileğin kilosu yüz seksen liraydı. İlk, e, blueberry'ler iki yüz lira vesaireydi ama gerçekten Bostanlı Pazarı'nda sebze meyve de çok ucuzmuş. Yani dendiği kadar varmış. Biz bu kadar İzmir'de yaşayıp nasıl hiç gelmemişiz ben bilmiyorum.
Arkadaşlar blueberry diyor. Manisa'da köyde de blueberry yerdi kendisi. Manisa'nın Kırdamları köyünde.
Yerim tabii, bizim köyde yedi.
Bizim evimizde portakal elma vardı, blueberry yoktu.
Aşkım ama gerçekten bizim orada da yetişiyor blueberry. Avokado bile yetişiyor. Manisa deyip geçmeyin.
Biz aynen. Benim anneannemin bahçesi var terasta. Orada da blueberry yetiştirir.
Bu arada yetiştirir.
Sabah, sabah kahvaltıda bir avuç blueberry yemeden yapamaz anneannem. Mümkün değil.
Kes hadi, avokadolarla büyümüşsün. Şimdi beni konuşturma.
<laughs> Arkadaşlar Instagram butiklerinde gördüğünüz o meşhur Calvin Klein tişörtlerden Bostanlı pazarında iki yüz elli lira.
Gerçekten.
Yani biraz pazarlıkta isterseniz iki yüz liraya bırakırlar diye düşünüyorum. Abi ne kadar butiklerde sen söyle bari.
Butiklerde biz geçen sene beş yüz liraya aldık.
Abi Instagram butiklerinde aynı malı satıyorlar. beş yüz lira altı yüz lira. Bakın gördüğünüz gibi bütün Instagram'daki modellerin hepsi burada mevcut. Polosundan tut Under Armour'una kadar. Yani iki yüz elli liraya şu an dolmuş olmuş otuz lira bu devirde. Bence kesinlikle gelip almalısınız arkadaşlar.
Ay ben bunu çok beğendim.
Bak Puma da var. Gelip hediye bile alabilirsiniz buradan.
Arkadaşlar orijinal pakete koy.
<laughs>
Arkadaşlar Yılmaz ve Gülbahar Hanım'ın ismiyle geldiğiniz zaman burada ev yapımı limonatalarımızla birlikte en güzel modellerimizle sizleri uğurlayıp burada çok uygun fiyatlara alıp e, sizleri öyle uğurluyoruz.
Abi sen zaten kar...
Bilginiz olsun, her zaman bekleriz, yerimiz burası. Bostanlı'da harika ürünler var ama tezgahımız burası.
Abi seni kar marjın aşırı düşük zaten gördüğümüz kadarıyla yani. Bu fiyatlara tişört hiçbir yerde iki yüz elli lira abi.
Kesinlikle kesinlikle. Fahiş fiyatı asla yer yok. Yok.
Bir de yani kaliteli arkadaşlar, dandik tişörtler değil yani kesinlikle.
Evet malları güzel.
Ben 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 giyerim yani şahsen.
Kesinlikle gelip gör, gelip görmelisiniz.
Vallahi giyerim, billahi giyerim. Abi başka ne var?
Kesinlikle gelip görmelisiniz.
Gelene limonata mı var?
Limonata var. Evet, ev yapımı limonata. Mustafa Bey'e sallar mısınız oradan?
Ev yapımı limonatalar geldi. Gülbahar Hanım. Geliyorlar. Gülbahar e, Hanım ve Yılmaz. Yılmaz mı? Neydi oğlum?
Evet.
Yılmaz Bey.
Çok yoruldum. Vallahi tüm çok yoruldum abi.
Çok mu yoruldun abi?
Hocam vallahi çok yoruldum. Ev yapımı limonata vereyim size, ikram edeyim.
Vallahi teşekkür ederiz. Düşünmen yeter ya.
Vallahi.
Teşekkür ederiz.
Yaptım evde.
Limonata efsane mi?
Efsane ev yapımı.
Tamam. Sendeler o zaman. Kolay gelsin.
Bakalım Bostanlı'dayız. Buyurun. Her, her çarşamba buradayız.
Bak burada da kar helvası var.
Arkadaşlar burada bu tezgahta da parça yüz elli lira. Ama orijinalliklerinden emin değilim. Ama kaliteleri güzel.
Ya orijinal değil tabii ki de. Emin değilim ne. Ama
Ama bazıları ithal mithal diye bize kakalamaya çalışıyor.
ya değil tabii ki de orijinal.
Ama bunlar güzel. Bakabilirsiniz. Ben bunu beğendim. İnşallah kocam alır.
Ne kadar o?
yüz elli.
Alırız. Gördüğünüz gibi burada Crocs terlikler var. Biz alıp baktık. Abi kaliteleri de çok güzel. Baksana Bahar, göster.
Rengi çok güzel.
Ne kadardı fiyatı?
iki yüz elli.
iki yüz elli liraya Crocs terlik alabiliyoruz.
Şu başa bakalım mı? Şuna bayıl.
Arkadaşlar Gio'nun tişörtü yüz lira. Bostanlı Pazarı Gio'nun tişörtünü buldu. yüz liraya Gio'nun tişörtü Bostanlı Pazarı'nda. yüz liran yoksa saatin de mi yok kardeş?
Bir kanalda mı bir şey yapıyor?
Evet abi.
Nerede?
En büyük Galatasaray mı?
Evet.
Abi Osimhen ne olacak bu Osimhen?
Icardi. Bilmiyorum ne olacak.
Gitti ama.
Gitti. Ben Yıkıldık. Ben Icardi diyorum.
Icardi, Icardi, Icardi çok iyi. Icardi çok iyi. Galatasaray şampiyon abi.
Evet.
Abi evde giyecek terliğin mi yok? Evdeki terlikler mi aşındı? Abi yetmiş liraya terlik var ya. Giy evde giy ya. Hani dışarıda giymene gerek yok. Bedava pahasına. Alan götürüyor. Çantalar yüz elli lira gördüğünüz gibi. Bir ton çanta var. Göstersene bir tanesini var elinde. Gidip A V M'den almaya kalksan ne kadar var?
Yani bunlar ucuzdur genelde de ama kemer altında mesela bunlar geçen ben baktığımda üç yüz elli lira falandı kemer altında.
Ucuzdur ama ne kadardır? Burada yarı fiyatına yüz elli lira arkadaşlar. Kemeraltı dediği de zaten İzmir'in bir çarşısı yani. Artık çarşıları karşılaştırır olduk. Arkadaşlar etiketi gördüğünüz gibi. Bershka ihraç fazlası. Bahar yakalıyor gene, kelepiri buldu. Kelepir avcısı Bahar. Kameralarda. Ölücü.
Bakın bunlar güzel.
Bedavaya alacak.
Ya kızlarıma reklam yapıyorum, daha ne yapayım ya?
Abi ne kadardı Bershka'nın malı sen söyle.
Bershka var ya bu sezon dokuz yüz liradan başlıyor tişörtleri.
Burada ne kadar?
iki yüz.
Abi bedava. Ve savaş var burada yani, herkes alıyor.
Şort da var bakın. C K. Kızlarım bunlar da aynı tezgahta, bir tarafı yüz lira, bir tarafı iki yüz lira. Bershka'lar iki yüz liraydı. Tommy'ler yüz lira.
Aç biraz elinde. Toplu taşımayla gelecek arkadaşlar için tramvaya bindiğiniz zaman vilayet evinde iniyorsunuz. Hemen arka tarafında Bostanlı Pazarı zaten. Ulaşımı gayet kolay. Her yerden Karşıyaka'ya, Bostanlı'ya ulaşım var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki ayrı eve üçer çeşit meyve ve domates aldık. Toplam hepsi üç yüz elli lira tuttu. Aldığımız meyveler de gördüğünüz gibi kavun, kayası ve çilek, hepsini ikişer kilodan aldık. Şu anda en pahalı meyveler elli liraya, bakkaldan hiçbir şey alamazsınız. Biz altışar kilo meyve aldık evlere. İki ayrı eve gidecek. Kesinlikle Bostanlı Pazarı'na geliyorsunuz. Çok uygun çünkü.
<laughs>
Evet. Manitamla alışverişimizi bitirdik.
Evet, başka videolarda görüşmek üzere.
Meyvelerimizi doldurduk. Anneanne geliyor meyveler.
<laughs> Hadi bay bay.